Ah, düzelmesi mümkün olmayan pişmanlıklar var. Öyle değil mi? Hepimizin hayatında düzelmesi mümkün olmayan pişmanlıklar var. Herkesten fazla sevilmeyi hak eden yalnızlıklar var. Sevdikleri için bütün zorlukları tek başına sırtlayan insanlar ve en zoru da sadece o yanımda olsaydı ben her şeyi seve seve göğüslerdim dedirten ayrılıklar var. İmtihan yollarında yürürken sabret. Hiç de hak etmediğin şeyler görürken sabret. İçinde günden güne bir isyan büyüyorsa aman kapılma onun girdabına, sabret. Güneş batıp da üzerine karanlık vurur, bunlar olur, sabret. Unutma ki sabır da yalnızlık da insanlık da hepsi bir nimet. Ve hep hatırla, bittim dediğinde yeten bir Rabbin var, sabret. Şu zamanda eski vefayı, eski vefaları arama sakın. Çünkü maalesef devir, arkandan konuşup yüzüne gülenlerin, seni kırıp döktükten sonra gönül almayı bilmeyenlerin ve layığından fazla değer görüp kıymet bilmeyenlerin devri.
Sizdeki üç şeyi görebilen insana güvenin. Bak, sonuna kadar güvenebilirsiniz. Gülüşünüzün ardındaki kederi, öfkenizin ardındaki sevgiyi, sessizliğinizin ardındaki nedeni.